Selam arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün sizlerle beraber Kürşat Juan alayına yorumlayacağız. İnşallah güzel yapmıştır. Eline emeğine sağlık diyecek miyiz bakalım. Dedim boş koy alayına alayına. Güzel giriyor şarkı ya.
Kürşat zirveye yakın baya, tahtlarınız hazır mı yıkılmaya? Çok gerekli sizlere akıl baya, gerek yok kasıntı takılmaya. Yap kavgayı o şöyle.
Oo, yap kaygı diyor. Yok kaygı demiş. Yap kavgayı diyor, ol şöhret diyor. Parantez içine de Buse'yi bırakmış. Buse korkmaz sanırım ya. Başka kimse değildir. Kavga mı yapıyor ki acaba? Bilmiyorum. TikTok'la fazla ilgilenmiyoruz.
Yap primini o şöyle. Değiştir manita o şöyle. Değişti artık yok böyle.
Demiş ki yap primini ol şöhret demiş. Değiştir manita ol şöhret demiş. Kimdi ya? Bir tane kısa boylu kız vardı. Herhalde 8-10 tane sevgili değiştirdi TikTok'ta. Muhtemelen ondan bahsetmiştir. Oraya nokta nokta bırakmış da kim olduğunu söylememiş.
Aklıma takıldı bu önemli, Cavit kameraman mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli, Ece Jambon mu yoksa menemen mi? İkizler dikizler biz yaparız, ikizler de izler. Artık zirvelerde bizde, herkes sıkılmıştı sizden. Dedim boş
İkizlere de laf sokmuşlar. İkizler dikizler yaparız biz ikizler de dikizler. Vay güzelmiş.
Alayına alayına canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına, ulan Berke başlatma lan olayına. Dedim boş koy.
Berke'ye de laf sokmuş. Ulan Berke diyor başlatma <laughs> ya. Güzel şarkı olmuş ya. Klip de güzel.
Alayına alayına canım çok zor alışıyor bu duruma.
Ben şuradaki kıyafetini çok beğendim ya. Bu sahnedeki kıyafet çok yakışmış kendine.
Dedim boş koy alayına alayına, ulan Berke başlatma lan
Buradaki saç ördürmüş. Buradaki saç ördürme olayı var ya, çok muhteşem olmuş. Kendine de yakışıyor. Bazen ben de bu şekilde ördürüyorum.
olayına. Bitti hepsinin pili bitti. Bomba patlıyor dinamitli. Çakma barbiler yeni bitti. Naber lan spagetti?
Spagettiye de spagetti göstermiş Allah. Ya bu olan başarıyor bu işleri.
Piyasanın üzerinde pumalar her zaman üzerimde. Satarsan dostunu bir
Bir de ya kim Puma giyiyor ya TikTok'ta? Ona da Puma'dan laf girdirmiş ama yani kimin giydiğini bilmiyorum ama TikTok izlemediğim için şu an aşırı iyi laf girdirmiş yani Puma'ya.
şekilde olur tüm gözler üzerinde.
Gözlere bak, gözler üzerinde şu an tabii ki de güzel yapmış. <laughs>
Tekrar bizi yorma. Cellat mellat geziyorlar. Yaptığın her şeyi biliyorlar.
Cellat mellat geziyorlar ha. Bundan habersiz geziyorlar demek ki bunu çağırmıyorlar.
Ceren'cim masum kızı oyna. Gözünüz var tahtımızda.
Ceren Masum.
Ceren hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Masum zaten.
Ama hiç yok şansınızda. Konuşup dur hakkımızda. Yeni oluşum karşınızda. Dedim boş koy alayına alayına. Canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına. Ulan belki başlatma lan olayına.
Buradaki kıyafet aşırı güzel, hoşuma gitti ya. Güzel de yakışmış kendine gerçekten. İki oldu söylemem. Yani gerçekten yakıştığı için.
Dedim boş koy alayına alayına. Canım çok zor alışıyor bu duruma. Dedim boş koy alayına alayına.
Bir de şöyle bir iddiası vardı. 24 saatte 3,5-4 milyon mu demişti? 3-3,5 falan öyle bir şeyler söylemişti. İzlenmezse saçını 3'e vurduracaktı. Evet, dediğinde yaptı. Saçını da 0'a, yani 3'e vurdurdu. 0'a vurdurmadı da.
Ulan belki başlatma lan olayına.
Dinle dinle döndü başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe.
Bak burası çok güzel olmuş. Burayı tekrar açıyorum.
Dinle dinle döndü başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı. Merve Bella Bella. Dinle dinle döndü başım. Bura Juan Gang, Ümraniye köşe başı.
Alayına. Alayın oğlum hepinize lan.
2,5 dakikalık güzel bir şarkı olmuş. Eline emeğine sağlık Kürşat. Şu an izliyor mu bilmiyorum. Nereden izleyeceksin tabii. O kadar ünlü değil. Mumlar falan, oyuncak araba. Bugatti Chiron'u kim aldı oğlum? Evet arkadaşlar, şarkıyı gördünüz. Bence muhteşem olmuştu. Yani ben dinliyorum. Arabada falan da güzel dinlenir bu yani. Yüreğine sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, şarkı bu kadardı. Şarkı muhteşem olmuş. 10 numara. Bu kadar. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kürşat'a da burada selamlarımı söylüyorum eğer izlerse videoyu. Eline emeğine sağlık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.